Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 25 Kasım 1 Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta Güneş Yay burcundaki yolculuğunu devam ettiriyor. Mars da Aslan'da. Bu da önemli tabii ki sizin için. Aslında haftanın enerjisi özellikle para kazanma ve iş konularında çok yoğun. Siz de daha hırslı, daha kararlı, özgüvenli olabilirsiniz. Bu hafta gerçekten iş ve para konularında önemli bir hafta. Yeni girişimler de var ama geçmişe ait konular da aktif görünüyor. Haftanın ilk 3 günü ay terazide olacağı için biraz böyle bir şeyleri geri planda izlemeniz, sorgulamanız mümkün. Zihinsel anlamda da fiziksel anlamda da kendi dünyanızda olabilir. Biraz daha yalnız yapacağınız işlerle ilgilenebilirsiniz. Ama Perşembeden itibaren ay burcunuza geçecek, akrebe geçecek. Duygusal enerjiniz artarken çevrenizle de daha fazla iletişim içerisinde olmanız mümkün görünüyor. Biraz daha hani kendinizle, sağlığınızla, kişisel bakımınızla da ilgilenebilirsiniz. Bununla birlikte Merkür Retro'ya geçecek bu hafta. Şimdi 26'sından itibaren 15 Aralık'a kadar Merkür Yay burcunda gerileyecek. Bu ne demek? Para evinizde Merkür gerilerken biraz evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Dolayısıyla hesaplara dikkat edelim, harcamalara temkinli yaklaşalım. Çok önemli alışverişleri biraz ötelemekte fayda var. Ama tabii ki günlük hayatımıza devam edeceğiz. Sadece para alışverişlerinde hesap yaparken daha dikkatli olalım. Burada bazı karışıklıklar olabilir. Borç alacak konularına da dikkatli yaklaşalım. Tam da bu alanda 1 Aralık'ta yeni ay doğacak. 9 derece Yay burcu yeni ayı para konularını aslında Aralık ayında gündeminize daha fazla taşıyor. Yeni kararlar verebilirsiniz. Tabii ki yeni bir ihtiyaç oluşabilir, bir para harcama konusu olabilir ama bir iş konusu, bir para kazanma konunuz da olabilir. Daha çok para işlerinizi düzenlemeniz, muhasebeler yapmanız, borç alacak konularına biraz daha dikkatli yaklaşmanız, buradaki sorunları keşfedip çözmeniz mümkün bu yeni ay enerjisinde sevgili akrepler. Yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.